Ben burada grup başkan vekiliyim. Silivri'ye <laughs> bizi getirmeyin. Bizi getirmeyin.
Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var deriz.
Uzatmayacağım. Bir tek Volkan Bey'e şunu anlatmak isterim kısaca. Halka yalan söylemek, süslü cümleler kullanmak, böyle derdimiz yok bizim. O yüzden dün cevap vermedim. Şimdi her kürsüye çıkışınızda Silivri'den söz ediyorsunuz. Lütfen bize Silivri'ye çalışmak zorunda bırakmayın. Ben burada grup başkan vekiliyim. Silivri'ye <laughs> bizi getirmeyin. Silivri'ye <laughs> bizi getirmeyin.
Bizi getirmeyin.
Doğan Bey klasik, bakın çok arkadaşlarım kızacak ama klasik CHP siyasetini yapıyor. Bakın en başta lafa şöyle başlıyorsunuz. Bakın toplantıyı bitirmemiz lazım. Kısa konuşacağım ama kısa konuşurken de en sonunda getirip lafı çatallaştırıp tabii ki Silivri'ye gelebilirsiniz. Size çay ısmarlarız, kahve ısmarlarız, balık ısmarlarız. Silivri'nin, bakın rahatsız olduğunuz Silivri'nin, rahatsız olduğunuz köylerin burada hiç konuşulmadığı kadar konuşulmasından rahatsız olabilirsiniz ama onların doğal ürünlerinden yedirir size. Ama kimse Silivri'ye, hele hele Milliyetçi Hareket Partili bir belediye başkanına bizi oraya getirtmeyin diye parmak sallar edasıyla konuşamaz. O zaman da geleceğiniz varsa göreceğiniz de var deriz. Konuyu kapatırız.
Yok Sayın Başkanım, tamam.
Buyurun, bekliyoruz Doğan Bey.
Ben Doğan Bey'in
Hani bundan sonrası kamuoyunun takdiridir.